Arkadaşlar bu video sesli olacak, yani eski video silip ona seslendirme videosu olacak, o yüzden hazır olun, iyi seyirler. Arkadaşlar burada Bigfoot oynuyor. Dur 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 arkadaşlar. Aa! Bakın Bigfoot. Bakın. Aa!
Allah aşkına bir şey yap artık. Annesini siktiğimin çocuğu.
Wow, wow, wow. Kanka kanka ne diyor? Arkadaşlar burada Diyat'ın saymayı unutuyor, çok komik.
5, 6, 7.
Diye ağzına penis istiyorsan gül. Aa! Arkadaşlar Diyat burada çok iyi uluyor.
Oo!
Arkadaşlar burada Nazım'ın sesi çok hızlı geliyor.
Adamlar limon. Limon limon limon.
Alo. Alo.
Alo.
Ne diyorsun?
Ha?
Ne diyorsun oğlum? Alo. Alo, sesim gelmiyor mu? Alo. Ne diyorsun? Geliyor arka sesim, söylesene, ne diyorsun amına koyayım? Sikeceğim götünü ha, söylesene.
Arkadaşlar burada adama da yiyor. Tövbe tövbe de. Tövbe. Arkadaşlar burada görev icabı ananı. Arkadaşlar burada görev icabı telefonla konuşacağız ama bakın bir anda bizi burada durdurtuyor ve birbirimize uzakta bakıyoruz.
Kanka dolu ya, dur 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 dur.
Arkadaşlar ben şimdi yaşlı gidip patlayan zombiye kaçacağım. Sonra Amon'la kendimi öldüreceğim. <laughs> Arkadaşlar mal zombi. Aha! Arkadaşlar burada zombi intihar. Komik kayış. Arkadaşlar burada bir tane bar bulduk, uçmamıza sağlıyor arkadaşlar, ben şimdi uçacağım. Arkadaşlar ben bunu polisten kaçıyorum sonra. Arkadaşlar saat şu an 1:31. Arkadaşlar arkamda yürüyen Diyattin. <laughs> Ya arkadaşlar ben VS'deyim, burada cutscene'e giriyor. Sonra adam arkadan gelip Arkadaşlar motoru çok kaba sürüyorum ama hiç yamulmuyoruz. Yetenek. Bu da aynı arkadaşlar. İşte saf yetenek buna denir. Aha aha.
Arkadaşlar benim cana bakın, bir de aşağıda ibnenin canına bakın arkadaşlar. İkimizin canı çok az. Aa bak bak bana vurdu. Ben işte burada atmasıyordum arkadaşlar. Ben burada tam blaze atıyordum, sonra bir koydum.